Evet, bakıyoruz. Fatih Atlı kameraya bakılmasını istiyor. İki puan diyor ısrarla.
Ne ikisi hocam?
Bir tekrarını alabilir miyiz? Değerli yönetmenim, şu anda şu anda tekrarını alıyoruz. Künde var mı yok mu?
Hocam.
Burada köprü var mı yok mu? Şu anda konu bu. Bakıyoruz.
Bak adam geçti. Adam karşıya geçti. Neyden bahsediyorsunuz hocam?
Fatih Atlı karşıya geçti diyor. Değerli hakemlerimiz bir karar verecekler herhalde.
Hocam bakın.
Bakın bir açı daha var buradan. Künde köprüde mi yoksa sırt aşağı bir iniş mi? Bir kez daha. Evet, farklı bir açıdan, farklı bir açıdan, farklı hocam, farklı bir açıdan künde pozisyonu var. Bunu bir tekrarını bir daha alalım.
Hocam gel. Samir hocam. Gel buraya. Samir. Samir. Samir hocam. Gel buraya.
Hocam biraz yavaş yavaş alalım değerli yönetmenim. Tartışmalı pozisyon.
Abi bak, bırakıp gidiyorum ya.
Bakıyoruz. Evet, biraz yavaş.
Ya hocam yapmayın.
Bir... Evet, değerli yönetmenime teşekkür ediyorum. Yavaş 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 yavaş.
Bak, adama bak. Adama bak.
Burada kalalım. Biraz geride kalalım değerli yönetmenim. Biraz daha geride kalalım. Biraz ileri gittik. Biraz hızlı dönelim, evet. Tam künde hattında kalalım. Orada köprü pozisyonu mu sırt aşağı mı iniş, onu bakacağız. Şu anda hakemlerimiz de yanımızda. Fatih Atlı da yanımızda.
Abi tartışılmasın pozisyon ya.
Bir saniye. Biraz daha gidelim. Biraz daha aktar. Biraz daha. Biraz daha değerli yönetmenim. Biraz daha gidelim. Evet, burada kalalım.
Adama bak hocam, yapmayın, gözünü seveyim.
Hocam ilk pozisyonda zaten adam tuş oluyor. Hocam.
Evet, görüntü bu. Teşekkür ediyorum değerli yönetmenime. Bakalım ne karar çıkacak.